Çocukları seven peygamberim. Benim peygamberimin sevgi doluydu kalbi. Çocukları görünce gülüyordu gözleri. Bir çocuğa rastlasa başını okşuyordu. Sevgiyle gözlerine bakıp gülümsüyordu. İki torunu vardı, Hasan ile Hüseyin. Sırtında oynarlardı tatlı dedelerinin. Onlar bir develeri olsun istiyorlardı. Üzerine binerek gezeriz diyorlardı. Ama bir deve almak öyle kolay değildi. Nasıl yapacaklardı bu istediklerini? Onları hiç kırmayan bir dedeleri vardı. İsterlerse mutlaka gidip deve alırdı. Söylediler her şeyi gidip dedelerine, binmek istiyorlardı kendi develerine. Bir deve alınacak miktarda para yoktu. Resulullah düşünüp buna bir çare buldu. Tebessüm edip hemen eğildi önlerine. Yüzlerine gülerek seslendi ikisine. Hadi gelin de binin ikiniz üzerime. Nereden bulacaksınız bundan iyi bir deve? Çocukları çok seven sevgili peygamberim, sen çocukları sevdin, ben de seni çok severim. Sözlerimizi Peygamber Efendimizin torunlarının dilinden güzel bir şiirle bitirelim. Dedem ve ben. Mescidin avlusunda oynayan küçük bir çocukken ben, gölgede namaz kılardı dedem. Saçları saçlarımı karışırdı omuzlarına tırmanırken. Medine'nin çocukları ve ben ayrılamazdık çevresinden. Börtü böcek bile kulak kesilirdi bizle konuşurken. Pek düşünceli olurdu bazen. Çekiştirirdik sarığından, cübbesinden. Gel gel derdik hadi, asılırdık ellerinden. Bak ne göstereceğiz, gel bizimle. Gül kokulu ellerini ayırmadan ellerimizden, ta oyun kuracağımız hurmalığa kadar gelirdi peşimizden.